Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, Ayza kendine unicornlu çadır yapmış. Ve bakalım neler varmış Ayza'nın çadırında. Ayza kafanda Wednesday'in eli var. <gasps> Ne yapacaksın anneciğim?
O sadece beslemek.
Besliyor mu onu? Seviyor musun peki?
Seviyorum evet.
Ayza seviyormuş arkadaşlar.
Öp. Hep de öpüyorum onu.
Aa, ellerine bakın arkadaşlar. Neyse Ayza korkmuyormuş. Şu güzel unicornlu çadıra bakın ya.
Bakın.
Hadi göster bize çadırını.
Size ne göstereceğim?
Ne gösterecekmişsin? Hadi bakalım.
Size ne göstereceğim?
Vay, şuraya bak. Ve burada başka kim varmış? Tralala gelmiş. Ayza'nın yanına Tralala gelmiş çadırına. Sen de beğendin mi çadırı Tralala? Ayza o da gelmiş. Anneciğim çadırına neler alıyorsun sen böyle Ayza? Neler alıyorsun ya?
Şimdi siyahlara tartım değil.
Tralala'yı korkutacak mısın? Aa, o elindeki de neymiş? Çok korkunç. Şuna bakın.
Kendi yiyor.
Ne yapıyor bu? Gel onu çadırın içine koy, biliyor musun? Birazdan Tum Tum Sahur gelecek ya anneciğim. Onu korkuturuz. Koy bakalım. Çadırın içine koy bakalım onu. Evet, birazdan Tum Tum Sahur gelecek arkadaşlar.
Nasıl yapıyorum onu?
Bakalım Tum Tum Sahur korkacak mı?
Bak nasıl yapıyorum onu.
Bakayım bir. Aa, ay ağzını ısırıyor. Yapma kızım, dudağını ısırır öyle. Yapma, hayır, ısırır ama. Bakalım bir şuna. Ay aman Allah'ım, Tum Tum Sahur bundan çok korkacak.
Gel bakalım.
Anneciğim Tum Tum Sahur bundan çok korkacak, biliyor musun? Hadi gelsin Tum Tum Tralala, neredesin? Tralala ham yapıyor Tralala'yı. Yiyecek arkadaşlar. Bakın Tralala nasıl korktu. Çok korktu. Tralala korktu, gördün mü anneciğim?
Şimdi, şimdi güzel.
Evet, Tralala korktu. Şuraya bakın ya. Ayza'nın çadırının üstünde durdu. <laughs> Çok güzel durdu anneciğim ya. Sen nereden aldın bunu kızım? Çok güzelmiş. Şimdi Tum Tum Sahur arkadaşlar nasıl korkacak göreceksiniz bakın. Tralala da gidiyor. O da korktu. Hadi bakalım Tum Tum Sahur gelsin şimdi. Evet, şimdi de kim geldi Ayza? Şimdi Tum Tum Sahur geldi. Tum Tum Sahur nasıl korkmuş, şuna bak Ayza inemiyor oradan. Çok korkmuş Tum Tum Sahur. Ne oldu Tum Tum Sahur? Çok mu korktun? Baksana anneciğim nasıl korkmuş. Olamaz diyor ya. Tabii ki de korkar arkadaşlar. Şuna bakın. Ayza'nın dinozoru ne kadar korkunç. Tam da çadırın üstüne koymuş. Kimse gelmesin diye.
Bakayım bir anne. Ay aman Allah'ım. Baksana Ayza nasıl Tum Tum. Şimdi de Tum Tum Sahur geldi. Merhaba Tum Tum Sahur. Nereye gidiyorsun? Ayza'nın yanına mı gidiyorsun? Ayza çadırına girmeye çalışıyor anneciğim. Geliyor, çadırına geliyor. Ne yapacaksın? Hadi göster, çabuk göster. Tum Tum Sahur dur. İlk önce sana bir şey göstereceğiz. Ondan sonra gidebilirsin. Dur girme girme dur. Tum Tum Sahur girme çadıra. Şimdi arkadaşlar Ayza Tum Tum Sahur'a çadırı göstersin bakalım. <gasps> Ay Ayza gördün mü? Kaçma kaçma gel buraya. Nereye gidiyorsun Tum Tum Sahur? <laughs> Bak anneciğim nasıl gitti. Gel gel korkma. Koy bakalım yere. Yere koy bakalım. Evet, Ayza'nın çadırını ben korurum diyor. Gördünüz mü? Bakın nasıl geliyormuş. Ayza'nın çadırını ben korurum. Ayza kendine koruma aldı değil mi anneciğim? Nereden aldın ya? İyi fikir ettim bunu biliyor musun? Gördünüz mü arkadaşlar? Ayza'nın çadırını koruyor. Çok korkutucu. Bak Tum Tum Sahur orada durdu anneciğim.
Beni yakalamıyor, uçamıyor.
Vurmaya çalışma Tum Tum Sahur, vuramazsın. Hadi al bakalım. Hadi koş bakalım dinozor. Yakala bize Tum Tum Sahur'u. Yakala bakalım bize.
Hadi tüm tüm seviye tüm
Tum Tum Sahur'u yakalayın bakalım.
tüm tüm seviye tobatı.
Top mu atacaksın? At bakalım. Hadi Tum Tum Sahur'a top atacakmış Ayza.
Ya attım.
Attı. Dinozor da gidiyor ona Ayza. Hadi git bakalım Tum Tum Sahur'a git bakalım. Dinozor bak nasıl kaçacak şimdi. Bakın bakın Tum Tum Sahur nasıl kaçıyor gördünüz mü? Ayza kaçıyor Tum Tum Sahur, gördün mü anneciğim? Çok korktu ya. Nasıl kaçıyor? Dur bu gel buraya gel korkma.
İttim onu. İttim.
Gel buraya korkma Tum Tum Sahur. Bak bak Ayza nasıl dans ediyor gördün mü? Korkudan nasıl dans ediyor? Ya giremezsin tabii, biz sana söyledik Tum Tum Sahur. Ayza'nın çadırına kimse giremez dedik. Bunu en başta anlamanız lazımdı. Tamam mı? Aa Ayza girdi bak kızım, yine girdi çadırına. Gerçekten girdi bu defa Ayza. Hem de dans ediyor çadırında. Tum Tum Sahur ya. İlla ki unicornlu çadıra gireceksin sen ya. Ayza yine girdi. Biliyor musun anneciğim ne yapalım? Bence şu dinozoru çadırın içine bırak Ayza bence. Ancak öyle girmez değil mi? Hadi çadırın içine bırakalım. Bak nasıl girdi. Girdi diye bir de öyle bir seviniyor ki. Heh, hadi çıkma bakalım şimdi. Kalk anneciğim gel gel Tum Tum Sahur şimdi çıkacak oradan. Bak nasıl korktu. Bak nasıl korktu. Hemen çıkacağım diyor ben. Hadi çık bakalım. Çık çabuk çık Tum Tum Sahur.
Sana girmemeni söylemiştik ama ya. Değil mi anneciğim? Söylemiştik ona. Hiç söz dinlemiyor değil mi? Hiç söz dinlemiyor.
İlaçı iyi.
Evet. Nereye gitti acaba? Aa, Tum Tum Sahur'u gören var mı arkadaşlar?
Duvar tırmanmış.
Duvara mı? Nerede? Yok anneciğim. Nerede ya Tum Tum Sahur? Yoksa sen yine buraya mı girdin? Aa buradaymış. Evet aşkım buradaymış. Baksana Ayza buraya gelmiş ya. Çadırın üstüne çıkıyor. Baksanıza arkadaşlar. Bizim bu Tum Tum Sahur hiç rahat durmuyor gerçekten.
Evet.
Dinozor bile onu durduramıyor. Gördünüz mü?
Şimdi sen duyuyorsun.
Ne yapacaksın anneciğim? Ayza şimdi Tum Tum Sahur'un yanına bıraktı. Bak nasıl kaçıyor. Tamam annem kaçtı kaçtı. Korkuyor artık, gördün mü? Korkuyor. Evet arkadaşlar, Ayza'nın çadırının içi böyle. Beğendiniz mi Ayza'nın çadırını? Nasıl olmuş? Ayza'nın çadırı çok güzel bence. Neler yapacaksın?
Abone olun.
Abone olun diyor. Duydunuz mu? Ayza abone olun demeyi öğrenmiş arkadaşlar. Her videomuzda abone olun demeyi unutmuyor. Siz de onu dinleyin ve bize abone olun. Hoşçakalın. Hoşçakal yap anneciğim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.